Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi on dört numara on birinci sınıf coğrafya ilk kültür merkezleri testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Aşağıdaki haritada ilk medeniyetlerin kurulduğu yerler koyu renk ile gösterilmiştir. Bu medeniyetlerin bu alanlarda kurulmasında iklim koşulları, bakı özellikleri, su kaynakları, bitki örtüsü özellikleri verilen özelliklerden hangi ikisi diğerlerine göre daha fazla etkili olmuştur? Arkadaşlar medeniyetlerin kurulup gelişmesinde dikkat ederseniz burada genellikle orta kuşak çevresinde toplandığını görüyoruz. Yani e, iklim şartlarının etkili olduğu e, ilk olarak söylenilebilir ve buna e, bağlı olarak da su kaynakları etkilidir diyebiliriz arkadaşlar. bir ve üç e, doğru cevaptır ilk sorumuzda. Geldik ikiye. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgedir. Tarıma bağlı olarak oluşan köyler zamanla şehirlere dönüşmüştür. Sümer, Babil, Akad, Asur, Elam gibi medeniyetler kurulmuştur. Yukarıda e, özelliklerinden bazıları verilen ilk medeniyet merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Mezopotamya, Hint, Anadolu, Çin, Orta Amerika. Arkadaşlar e, Mezopotamya medeniyeti bereketli hilal olarak adlandırılır. Varlığının e, önemli bir kısmını Fırat ve Dicle nehirlerine e, borçludur. E, geniş düzlük ve ovalara sahip bir medeniyet arkadaşlar. Tarıma bağlı olarak oluşan köyler zamanla bu bölgede gelişmiş e, ve e, ilk kültür merkezlerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur Mezopotamya'da. E, tekerleği, yazıyı, sayıyı, takvimi bulan bir medeniyet diyebiliriz e, bu medeniyet için. Geldik üçe. Akdeniz çevresinde kurulan medeniyetlerin en belirgin özelliği denizcilik faaliyetlerinde ilerlemiş olmalarıdır. Akdeniz medeniyetlerinin bu özelliği kazanmasındaki temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Tarım alanlarının darlığı, akarsuların azlığı, yerüstü ve yeraltı su kaynaklarının azlığı, doğal liman sayısının fazlalığı, ekonomik değeri yüksek ürünlerin üretilmesi. Arkadaşlar Akdeniz çevresinde girinti çıkıntı e, hemen hemen her yerde oldukça fazladır diyebiliriz. Dolayısıyla bu da doğal liman sayısının artmasına sebep olmuş. E, bu da tabii ki sonuç olarak denizciliğin e, bu medeniyette gelişmesine neden olmuş e, diyebiliriz arkadaşlar. Yine ada sayısının e, Akdeniz çevresinde özellikle Ege adalarının fazlaca olması, e, buralarda işte çeşitli medeniyetlerin İyon, Lidya, Yunan, Fenike, Roma gibi medeniyetlerin kurulmasına e, neden olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Geldik dörde. Dünya üzerinde kurulan ilk medeniyetlerin su kaynakları çevresinde yoğunlaştığı görülür.
Aşağıda verilen akarsu ve çevresinde kurulan medeniyet eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? A şıkkı. E, nehirler arkadaşlar Indus, Nil, Sarıırmak. E, şıklar A. Maya, Mısır, Mezopotamya. B. Mısır, Mezopotamya, Maya. C. Hint, Mısır, Çin. Denizli, Mısır, Maya, Mezopotamya. E, E şıkkı Maya, Mısır, Çin demiş. Arkadaşlar Indus Nehri Hindistan'da bulunuyor. E, Ganj Nehri ile birlikte. Dolayısıyla Indus Hint olmalı. Nil Nehri de Mısır'da. E, ikinci seçeneğimiz Mısır olmalı. Sarıırmak e, Gökırmak'la birlikte Çin'de bulunuyor. Dolayısıyla cevabımız Hint, Mısır, Çin olmalı. Yani Ceyhan doğru cevaptır. Geldik beşe. Haritada numaralandırılarak verilen alanlar ile bu alanlarda kurulan medeniyet eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. Ee, bir numaranın olduğu bölge Mısır medeniyeti, e, Nil Nehri çevresi. İki numaralı bölge arkadaşlar Fırat ve Dicle nehirlerinin oluşturduğu Mezopotamya bölgesi. Ee, yani Mısır, Mezopotamya. Üç numarada da Gökırmak ve Sarıırmak nehirleri çevresinde kurulan Çin medeniyetinin olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuzun cevabı Adana'dır dedik. Geldik altıya. Aşağıdakilerden hangisi ilk medeniyetlerin kurulmasında ve gelişmesinde diğerlerine göre daha az etkili olmuştur? İklim koşulları, hidrografik yapı, toprak özellikleri, yer şekilleri, bitki örtüsü. Arkadaşlar e, iklim özellikleri en çok etkili olan faktördür dedik. Hidrografik yapıdan neyi anlayacağız? Su özelliklerinden bahsediyor arkadaşlar. Su da medeniyetlerin gelişip e, kurulmasında en önemli unsurlardan biri. Yine ilk medeniyetlerin e, yerleşik medeniyetlerin tarım yaptığını düşünürsek toprak özellikleri de bu anlamda etkili. Aynı şekilde tarıma bağlı olarak toprakla birlikte yer şekilleri genel olarak düz olan yerler seçilmiştir. Ama bitki örtüsü diğerlerine göre daha az etkilidir diyebiliriz. Altıncı sorumuzun cevabı Edirne'dir. <clears throat> Geldik yediye. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kurulmuştur. Sulama kanalları yapmışlardır. Drenaj sistemi ile bataklıkları direne etmişlerdir. Yukarıda bazı özellikleri verilen ilk kültür merkezlerinin kuruldukları yer haritada kaç numara ile gösterilmiştir demiş. Arkadaşlar burada üç numarayla gösterilen bölge Fırat ve Dicle e, nehirleri arası dediği zaman artık biliyoruz ki Mezopotamya bölgesi üç numara o bölgeyi gösteriyor arkadaşlar. yedinci sorumuz Ceyhan dedik. Geldik sekize. Önce Meksika zamanla Orta Amerika'da hakim olmuştur.
E, on üç ve on altıncı yüzyıl arasında yaşamıştır. Bahçe sanatı, sulama, nadas uygulamışlardır. Dini inanışları yaşamlarında çok önemlidir. Yukarıda bazı özellikleri verilen uygarlık haritada numaralanmış yerlerin hangisinde yaşamıştır? Arkadaşlar burada e, gösterilen uygarlık bir numara e, olarak gösterilen uygarlık diyebiliriz arkadaşlar. E, Aztek bölgesi Meksika e, topraklarının üzerinde kurulmuş bir medeniyet arkadaşlar. Gelişmiş bir tarım sistemleri vardı. Astronomide, matematik alanında ilerlemişlerdi. Taş işçiliği ve mimaride oldukça ileriydiler. E, mezar kültürleri yoktu bu medeniyetin. Ölüleri evlerin altına e, genelde gömerlerdi. E, anlaşmayla kölelik, sözleşmeli kölelik gibi bir sistemleri de vardı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik dokuza. Nil Nehri'nin taşması Mısır medeniyetinin hangi alanda ilerlemesine katkı sağlamıştır? Astronomi, tıp, denizcilik, tarım, ulaşım. Arkadaşlar Nil Nehri'nin e, taşkın yapması e, Nil Ovası'nda e, toprakların birbirine karışmasına sebep oluyordu. Tarlalar taşkın sonrasında kimin tarlası neresiydi e, gibi sorunlara neden oluyordu. Bu yüzden taşkınların ne zamanlarda gerçekleşeceğinin bilinmesi için astronomi geliştirildi. Yani gökyüzüne bakılarak işte ayın, güneşin hareketine bağlı olarak Nil'in e, taşkın zamanları öğrenildi ve daha sonra da e, yani cevabımız Adana. Bunun sonucunda da e, bozulan tarlaların tekrar düzeltilebilmesi için geometri e, bilimi geliştirildi diyebiliriz. E, astronomi burada doğru cevaptır. Dokuzuncu sorumuz için geldik ona. Aşağıdakilerden hangisi Hint medeniyetinin özelliklerinden biri değildir? Tarımsal faaliyetler üzerinde doğal koşulların etkisi fazladır. Kast sistemiyle toplum çeşitli sınıflara ayrılmıştır. Uygun coğrafi koşullar nedeniyle pek çok kez istilaya uğramışlardır. E, tıp, matematik, astronomi alanlarında önemli gelişmeler göstermişlerdir. Indus ve Ganj, Brahmaputra nehirleri havzasında kurulup gelişmiştir. Arkadaşlar baktığımız zaman e, C şıkkı doğru değil. Neden? Çünkü uygun coğrafi koşullar nedeniyle pek çok kez istilaya uğramıştır ifadesi yanlış. E, Hindistan'ın e, kuzeyinde işte e, Himalaya dağlarının bulunması burayı e, doğal bir set olarak koruyor. Bununla birlikte e, işte çöl iklimi de var bu bölgede. E, dolayısıyla bunun gibi olumsuz şartlar e, doğal bir sınır oluşturuyor Hindistan için. O yüzden çok fazla istilaya uğramış bir medeniyet değildir arkadaşlar. Farklı izler çok fazla göremeyiz.
Evet, on birinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri Aztek medeniyetine ait bir özellik değildir demiş. Gelişmiş tarım yöntemleri uygulamışlardır. Taş işçiliği ve mimaride gelişmişlerdir. Güneşin hareketleri konusunda uzmanlaşmışlardır. İpekli dokumada e, ilerlemişlerdir. Yukarıda verilenlerden hangileri Aztek medeniyetine ait bir özellik değildir? Arkadaşlar e, burada ipekli dokuma Çin medeniyetine ait bir e, özellik. Dolayısıyla e, bunun dışındakiler var ama e, şıklar ikili olduğu için burada soruda bir e, hata var. Soruda cevap anahtarı Denizli diyor. Yani iki ve dört diyor. dört var, evet doğru. Yani bu bir özellik değil. E, Azteklere ait bir özellik değil. Ama iki numaradaki taş işçiliği ve mimaride gelişmişlerdir ifadesi Aztekler için doğru arkadaşlar. Azteklerin özelliklerini genel olarak şöyle sayabiliriz. on dördüncü on altıncı yüzyıllarda Kuzey Amerika'da bugünkü Meksika topraklarında yaşamış bir medeniyettir. Kendine ait dilleri, çok tanrılı dinleri ve takvimleri vardır. Zaten e, takvim olması e, şeyi gösteriyor. Güneşi takip ettiklerini gösteriyor arkadaşlar. Gelişmiş bir tarım sistemlerine sahiptiler. Astronomi ve matematik alanında ilerlemiş bir medeniyetti. Taş işçiliği ve mimaride ileri gittiler. E, mezar kültürü yok. Ölülerini evlerinin altına e, gömen bir medeniyetti diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu sorunun cevabı şıklar arasında yok. Yalnız dört olmalı. Ama cevap Denizli demiş. Bunu da düzeltmiş olalım. Geldik on ikiye. Nil Nehri çevresinde kurulmuştur. Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan bölgede kurulmuştur. Sarı Irmak, Gökırmak nehirleri havzasında pamuk ve pirinç tarımı yapmıştır. Gemi yapımında ustalaşmış ve ticari koloniler kurmuştur. Yukarıda hangi medeniyete ait bir özellik verilmemiştir demiş. Arkadaşlar e, Akdeniz medeniyeti bakıyoruz. Gemi yapımında ustalaşmış ve ticaret kolonileri kuranlar Akdeniz medeniyeti oluyor arkadaşlar. E, Nil Nehri çevresinde kurulan medeniyet Mısır medeniyeti. Sarıırmak, Gökırmak e, nehirleri havzasında pamuk ve pirinç tarımı yapanlar Çin medeniyeti. Dicle Fırat nehirleri arasında kalan bölgede kurulmuş olan medeniyet ise Mezopotamya medeniyetidir. Burada İnka medeniyetine ait bir özellik verilmemiş arkadaşlar. İnka nerede? Arkadaşlar İnka e, Güney Amerika'da And Dağları üzerinde on ikinci on altıncı yüzyıllar arasında yaşamış ve e, büyük bir imparatorluk kurmuş bir medeniyettir. İnkaların dağların yüksek kesimlerinde medeniyet oluşturmasının nedeni dini e, inanışları nedeniyle kalelerini ve şehirlerini koruma ve savunma düşüncesiyle böyle yapmışlardır. Yüksek zirvelere yapmışlardır. Ayrıca bulundukları bölge ekvatoral bölge olduğu için e, oralarda yüksek kesimler daha yaşama uygundur, daha serindir diyebiliriz arkadaşlar. Patatesi ilk yetiştiren uygarlıktır. E, sözlü edebiyat e, yapıları var bunlarda. Yazı e, yok. E, Taş konusunda uzmanlaşmış bir medeniyet diyebiliriz. Yine İnkalar için devasa taş blokları işleyebilmişler. İnka medeniyetine ait burada veri yok arkadaşlar. Cevabımız Denizli dedik. Evet, testimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.